Amerika'da hemşire olarak çalışmak istiyorsan sana birkaç tavsiye vereceğim. İzlemeden geçme. Birinci olarak İngilizce yeterliliği al. İngilizce bilmeden bu süreci yönetmek imkansız. N C L E X'i geçmek, belgeleri hazırlamak ve tabii ki de iş teklifi alabilmek için güçlü bir İngilizceye ihtiyacın var. İkinci olarak belge toplama, belgelerin değerlendirilmesi, gönderilmesi vesaire zaman alan şeyler. O yüzden bir an önce harekete geç. Üçüncü olarak deneyim sahibi olmak şu anki şartlarda çok önemli. O yüzden talep gören MedSurg, I C U gibi ünitelerde deneyim kazanmaya başla. Dördüncü olarak N C L E X'e stratejik olarak çalış. Sınavı ezberleyerek değil, mantığını kavrayarak geçmeye çalış. Unutma ki bu sınav senin ne kadar safe bir hemşire olduğunu ölçüyor. Beşinci olarak eğer kafan çok karışık, sürecin içerisinde kaybolmuş olarak hissediyorsan mentor desteği almayı değerlendirebilirsin. Altıncı olarak N C L E X'i geçmeden sponsor aramaya başlama. Birçok kişi N C L E X'i geçmeden ajanslarla görüşmeye başlıyor. Bu sadece zaman kaybı, iş fırsatları N C L E X geçmeden asla netleşmez. Yedinci olarak ilk gelen teklife imza atma. İlk başvurduğun yerin şartları cazip gibi görünse de her zaman daha iyisi olabilir. Farklı hastaneler ya da ajanslar araştır, iş sözleşmelerini mutlaka detaylı oku. Uzun vadeli avantajlarını düşün, iş ve çalışma koşullarını detaylı değerlendir. Şimdilik paylaşacaklarım bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.